Şimdi fren yağsına doğru geçebiliriz. Arkadaşlar fren yağsı olarak pek marka <clears throat> önemi yok diye düşünüyorum. Bu sefer Liqui Moly'nin DOT 4'ü. Arkadaşlar bu DOT 4 önemli. Şimdi şöyle 5.1 var. Onu genellikle pist motorlarına kullanıyorlar 5.1'i. Biz sokakta sürdüğümüz için, dışarıda sürdüğümüz için DOT 4 yetiyor arkadaşlar. Şimdi fren yağsını komple bir değiştireceğiz. Fren yağsını değiştirmek için önce burayı açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra pompalamaya başlıyoruz. Komple eski yağı bir atıyoruz sistemden. Ondan sonra burayı kapatıyoruz. Buraya yağ dolduruyoruz. Pompalıyoruz arkadaşlar. Pompaladığımızda üstünde kaldığımız zaman burayı açıyoruz. Şu cıvatayı. İçindeki havayı atıyor. İçinde hava olmaması lazım arkadaşlar sistemin. Hava oldu mu sıkıntılı, bunu arabadan da biliyorsunuzdur. Böyle yani. Biraz zahmetli bir iş ama yapılması gereken bir iş. Her 2 seneye bir bu fren yağısı değişmesi lazım arkadaşlar. Çünkü ölçülüyor. Değeri az çıkarsa bitmiş oluyor. Sorun çekmemek için genellikle ben şöyle yapıyorum aslında. Senede bir kere değişmesi daha iyi. Çünkü fren yağısı su çekiyor arkadaşlar. Su çektikçe de derecesini kaybediyor. Sıkıntılar, problemler başlıyor. Hem havasını alma acısına hem fren yağının yeni olduğunun bilinmesi için senede bir kere yapmakta fayda var. Ha, 2 seneye bir de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok ama yapılması gereken en önemli işlemlerden bir tanesi fren sisteminde. Bu da böyle arkadaşlar. Başlayalım şimdi. Açalım her tarafı. Bir bakalım. Evet. Şimdi şöyle bir açmamız lazım. Duruma bir bakmamız lazım.
Arkadaşlar bir şişe alıyorum. Herhangi bir şişe fark etmiyor. İçine biraz su koyuyorum. Çevreye zarar vermesin diye. Ne olur ne olmaz, her şey olabilir. Ondan sonra on anahtarı lazım. Bunu açıyoruz. Şöyle. Şöyle. İnşallah gözüküyordur. Eski fren yağsını böyle boşaltacağız arkadaşlar. Yukarıyı bir açmam lazım. Bakmam lazım durumlar nasıl. Evet. Su toplamamış arkadaşlar pek çok. Kapak iyi gibi. Ama şimdi belli olur. Şöyle açtık. İçindeki membran.
Arkadaşlar birçok video var. Fren yağını değiştirme sistemi falan. Oradan da bakabilirsiniz. Ben kendi bildiklerimi size aktarmaya çalışıyorum. En güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İşin kuralı <laughs> temizlik. Başka hiçbir şey değil. Her zaman temizlik abi. Şöyle bakıyorum. Suya bir sokalım. Şöyle. İçinden lastik çıktı. Evet. Şimdi lastiğimizi temizledik. Arkadaşlar yani her şey temizliğe bakıyor abi. Her şey. Temizliksiz hiçbir şey olmuyor. Onun için yani bu işlemleri yaparken temizliğe dikkat edin. Her zaman için. Onun için diyorum. Zaman alıcı işler. Ama bir kere yaptınız mı dediğim gibi arkanıza bakmanıza gerek yok. Düşünceniz yok. Bir de arkadaşlar bizim burada Avusturya'da, Türkiye'de o 2 senede bir galiba. Ama burada Avusturya'da, Almanya'da nasıl onu da bilmiyorum da. Senede bir kere vizeye giriyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi A'dan Z'ye kontrol ediyorlar. En ufak bir şey de vermiyorlar. Yani önemli şeyler. Onun için teknik olarak motorunuz her zaman için, her daim, her tarafa gitmek için hazır olması lazım. Onun için bakımları eksik etmeyin. Pahalı diye yapmamazlık yapmayın. Sonuçta can taşıyor. Bir de kendi canınızı taşıyor yani. Hızlı sürünüyor. Hızlı motor sürülüyor. Yavaş sürülüyor. Fark etmez. Tekniksel olarak motorunuz Tip top olması lazım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi çok temizlik yaptık bugün, evet. Doğrudur. Sıkılmış olabilirsiniz ama teknik işlerde böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya da parasını verip dediğim gibi güzel bir usta bulup bir ustaya vermek, ama işte ne kadar sağlıklı olur onu bilemem. Bütün ustalar kötü demiyorum arkadaşlar ama zaman bakımından çoğu ustalar aceleyle iş yaptığı için diyorum. Şimdi güzel bir şekilde şöyle. Arkadaşlar bunun içine dolduruyorum. Buradan koyması daha kolay oluyor. Sağa sola gitmemesi amacıyla. Çok tehlikeli bir maddedir. Şöyle. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burayı açıyoruz. Pompalamaya başlıyoruz. Açık bırakacağım zaten. Hem havası çıkması açısından hem pisliği çıkması açısından. Yukarıdan da hep doldurmanız lazım arkadaşlar. Yukarısı boş olmayacak, yoksa hava giriyor sisteme. Komple sistemi.
Biraz fazla yağ kullanma ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. Çünkü bayağıdan belli değişmediği için dediğim gibi önemli de bir prosedür olduğu için. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ağzına kadar dolduruyoruz. Şimdi burayı pompalıyoruz. Havasını alacağız arkadaşlar şimdi. Yağsı değişti. Komple sistemin yağısı değişti. Şöyle basıyoruz. Kapatıyoruz. Basıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Basıyoruz. Üstünde kalıyoruz. Açıyoruz. Evet. Çok değil arkadaşlar. Bu biraz fazla oldu gibi. Şöyle. Arkadaşlar, fren yağsının girdiği yerde mini maxi var. İkisinin ortasında olduğumu yetiyor. Çünkü içine bu giriyor. Yani ikisinin ortasında olduğumu tam, tam denk geliyor arkadaşlar. Ondan da emin olmanız lazım. Şöyle yapayım.
Ağzını da kapatayım. Evet. Kapandı. Şimdi ortada bıraktığımız için maksimuma geldi arkadaşlar. Burayı da kapatıyoruz. Hortumu güzel bir şekilde çekiyoruz. Olay budur. Fren yağsını komple değiştirdik. Havasını da aldık arkadaşlar. Bitti bu kadar. Uzun sürdü. Değdi mi? Değdi. Tabii ki de değdi. Her şey yeni, tertemiz. Güzel bir şekilde yaptık arkadaşlar. Anahtarımızı aldık. Burayı bir kez siliyoruz. Normal şartlarda hiçbir şey olmaması lazım. Kapandığından eminiz. Bu kapağı da kapattık. Havasını aldık. Kapattık. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitmiştir. Ne yaptık? Arka freni değiştirdik. Fren yağsını değiştirdik. Fren yağsının havasını aldık. Bir dahaki sefere ön fren var. Ön frenin püf noktalarını da anlatacağım. Video yapacağım. Onu da göstereceğim. Tekerlerimiz bitik. Tekerlerimizi taktıracağız. Zincirimizi yıkayıp yağlayacağız. Ondan sonra direkten vizeye gideceğiz arkadaşlar. Vizemizi aldıktan sonra sezon başlayabilir. Hazırlığımızı bitireceğiz sezon açılışına. Allah'ın izniyle. Benim diyecek başka bir şeyim yok. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.